Aa Romeo, ne yapalım sence bugün? İlk önce şu eşyaları düzenlemeye ne dersin? Baksana ev bayağı bir dağılmış. Annem geldiğinde bize kızabilir. Hayır, ben toplayamam. Burası senin evin. Ben hiç karışamam. Öyle şey mi olur? Ama ikimiz birlikte oynamıştık. Nasıl bana yardım etmeyecek misin yani? Evet, sana yardım etmeyeceğim. Burasını toplamak senin görevin. Annen bana kızmaz ki sana. Beni çok şaşırtıyorsun şu anda Romeo. Hiç olacak şey mi? Biz birlikte oynadıysak birlikte toplamalıyız. Hiç de toplayamam Aliş. Kusura bakma, çok yorgunum. Şimdi Ali'yi korkutacağım. Bütün elektrikleri keseceğim. Hadi bakalım Aliş, nasıl oluyormuş görürsün. Şimdi Ali'yi korkutacağım. Bütün elektrikleri keseceğim. Hadi bakalım Aliş, nasıl oluyormuş görürsün. Aa, sanırım böyle güzel oldu. İki tane koltuğum, bir tane de sandalyem var. Olsun. Bana yardım etmedi Romeo ama ben her işimi kendim görebilirim. Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar. Elektrikleri kapatacağım ve Aliş çok korkacak. Oh, bugünlük de işim bitti. Gayet de güzel oldu. Oo, harika. Akşam da olmuş. Aa, inanmıyorum. Elektrikler kesildi galiba. Ha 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 ha. Evet, şu an elektrikleri kestim ve Aliş korkudan çığlık atmaya başladı. Aa! Aliş niye bağırıyorsun ya? Sadece elektrikler kesildi. Aa, ben çok korkarım elektriklerin kesilmesinden. Bir şey olmaz, o kadar da ne olacak ki? Korkma. Ya da korkabilirsin. Ben geçen gün bir film izlemiştim. Aa, hayır hayır, anlatma. İstemiyorum. Ama bak çok heyecanlı. Hayır, istemiyorum, anlatma. Hayır, dinleyeceksin. Yoksa çok mu korkuyorsun? Demek ki sen daha büyüyememişsin. Yo, hayır. Çok da korkmuyorum. Sadece bir anda elektrikler kesilince panik yaptım. Korkmuyorsan o zaman benim masalımı dinleyebilirsin. Tabii ki de dinlerim. Hadi anlat da dinleyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ya Romeo, niye böyle kötü şakalar yapıyorsun? Ha ha ha. İşte seni korkuttum. Bir de korkmuyorum diyordun. Yani birazcık korkuyor olabilirim. Sen niye benimle dalga geçiyorsun ki? Bak şimdi ne yapacağım. İzle de gör. Aa, yaşasın. Elektrikler geldi. Oh, çok şükür. <laughs> Nasıl geldi zannediyorsun? Nasıl geldi? Ben yaptım tabii ki de. Ne? Beni korkutan sen miydin? Tabii ki de bendim. Ya çok kötüsün. Biz arkadaş değil miyiz? Sen beni niye korkutuyorsun? Birazcık eğlenelim istedim. Çok sıkıldım burada çünkü. İyi, hadi gel o zaman. Aşağı inelim bari.
Hop, geldik. Evet, burada ne yapacağız Aliş? Bir fikrin var mı? Aa, biliyor musun, geçen gün benim bir arkadaşım vardı. O da buraya gelmişti ve çok güzel şeyler yapmıştık. Biraz fıkra anlatalım mı birbirimize? Ne dersin? Oo, ama ben hiçbir şey bilmem ki fıkra. Bir düşüneyim, belki benim aklıma gelir. Hadi o zaman düşün. La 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 la. Of, hiç gelmedi aklıma fıkra. Aliş, sana bir bilmece soracağım. Aa, sor. Bakalım bilebilecek miyim? Tamam. Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Ha? Ne? Aliş, söylüyorum, duymuyor musun? Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Ne? Bir tane aldığın şey 1000 tane mi oldu? Nasıl yani? Eve nasıl sığdı? Bu ne olabilir ya? Düşünüyorum, düşünüyorum. Of. Söyleyemem. Hadi bakalım. Bugünlük bunu düşünsen. Aa, ama ben çok yorulurum. Her dakika bunu düşünmek istemiyorum. Hadi söyle ne olur. Hayır, söylemeyeceğim. Sen bunu düşün. Bence bulabilirsin. Pekala. Romeo, nereye gittin kaşla göz arasında? Aa, bilmeceyi sordun, bilemedim ve gittin. Of, çok hainsin. Ben buradayım Aliş. Hadi gelsene sen de. Burası daha eğlenceli. Of, bütün odaları dağıtıyorsun Romeo. Hep, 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 hep geziniyorsun. Bir yerde dur artık. Of, insan arkadaşına bir yerde dur der mi ya? Öf, ne var sanki? Bir sürü oda var işte. Tamam, bekle, geliyorum hemen. Romeo, şu bilmeceyle ilgili birazcık ipucu verir misin? He, tamam, olabilir, verebilirim. Bak şimdi, bu bir meyve. Ne? Meyve mi? Aa, 1000 tane meyve mi yani? Cık, of, nasıl olabilir ki? Hayır, 1000 tane meyve değil. İşte orasını sen düşüneceksin artık. Birazcık daha ipucu versen. Tamam. O zaman böyle dış kabuğu kırmızı, İçinde de kırmızı kırmızı taneleri var. Aa, karpuz mu? Aliş, dış kabuğu kırmızı diyorum. Karpuzun dış kabuğu kırmızı mı? Aa, evet evet, yeşil. Sen biraz daha düşün. Ben şimdi gidiyorum kaplumbağanın yanına. Bu Aliş de arkadaşlarını gördüğü zaman hemen beni unutuyor ya. Of, niye böyle bu çocuk? Neyse, herkes gidince ben kalacağım. Aa, çimenlerin üstünde de fark edilmiyorum sanırım. Birazcık şu tarafa geçeyim. Havuza doğru gideyim.
Dın dın. Evet, sanırım burada daha iyi görünüyorum, değil mi? Merhaba kaplumbağa kardeş, nasılsın? Aa, sonunda biri geldi. Bakayım, sen de kimsin? Ay, uy, pardon. Aa, sen Aliş'in arkadaşı Romeo'sun. Hep geliyorsun ve arkadaşımı benden alıyorsun. Sen de gelsene bizim yanımıza oynamaya. Niye gelmiyorsun ki? Olabilir ama beni çağırmadınız. İstediğin zaman gelebilirsin. Seninle de oynarız. Ne olacak sanki? Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Elma, çilek, muz, portakal, mandalina bunlar değil. Karpuz da değil. O zaman ne olabilir ki bu? Kaplumbağacık, Aliş'e bir bilmece sordum. O kadar kolay aslında cevabını ama bilemiyor bir türlü. Kesin kafayı yemek üzeredir. Hey, kulaklarımı mı çınlatıyorsunuz siz benim? Sanırım buldum. Ne? Buldun mu gerçekten? Neymiş? Nar. Aa, evet. Gerçekten bildin. Nasıl bunu bildin ya? Şimdi düşündüm, düşündüm, düşündüm. Pazardan bir tane alıyorum, eve geliyorum 1000 tane oluyor. Yani içerisinde bir sürü zaten nar taneleri var, değil mi? Bakın bu bir kırmızı nar. Görüyorsunuz, dışı kırmızı. Bu şekilde. Ama içinde de bir sürü nar taneleri var. Bu nar taneleri birazcık çürümüş olabilir. Bayağıdır duruyor çünkü. Ama görmenizi istedim. Bakın içerisinde bir sürü nar taneleri var gördüğünüz gibi. Bir tane meyvenin içinde 1000 tane nar tanesi. Romeo, beni çok şaşırttın biliyor musun? Senden hiç böyle güzel bir bilmece beklemezdim. Niyeymiş? Ben birazcık farklı biri miyim yani? Neyse, söylemek istemedim ama sen anladın. Hayır hayır, yok ondan demedim. Yani senin aklın birazcık daha böyle yaramazlığa çalışıyor ya. <laughs> Evet, birazcık öyle ama ben bunları da öğreniyorum. Aferin sana akıllı arkadaşım. O kaplumbağacık da buradaymış. Nasılsın kaplumbağacık? Oo, sen neden bununla ilgilenmiyorsun Aliş? Kiminle? Kaplumbağanla ilgileniyorum. Hiç de ilgilenmiyorsun. Aa, gerçekten mi? Özür dilerim, öyle düşünmeni istemezdim. Evet, öyle düşünüyorum. Çok özür dilerim. Hadi hep birlikte havuza atlayalım. 1, 2, 3. Cıppa, cıppa, cıppa. İşte yüzüyoruz.